Değilim.
Neden?
Neden değilim? Yani etrafımda hiç kanser hastası çok olmadı. Ondan sonra yani hiç görmediğim için tam olarak bilmiyorum. Yani çeşit çeşit kanserler var, çok duyuyoruz ama yani hiçbirinin neden olduğunu ya da nasıl olduğunu bilmiyoruz.
Evet, ben kendim özellikle senede iki kez mesela hani kadın hastalıkları olsun, göğüs olsun kontrole gidiyorum. Bence gidilmesi de gerekiyor. Özellikle biz kadınların hani meme kanseri çok yaygın.
Değiliz maalesef. İhmal ediyoruz.
İnsanların bilgilendirilmesi lazım bunun için. Yani erken teşhis hakkında sadece reklam yapmayla olmuyor. Yani bunun için sağlık sektöründeki insanların da bunun öncü olması lazım. İnsanları birebir konuşup bilgilendirilmesi lazım. Bunun ücretsiz tedaviler yapılması lazım.
Değiliz abla çünkü hastalık görmedik şükürler olsun. Ailemize de bir kanser hastalığı olmadığı için.
İnsanlar kendi başına gelmediği sürece hiç yakalanmayacakmış gibi düşündüğü için yeterli bilgiye sahip olmadığımızı düşünüyorum.
Kanserle pek ilgim yok ama tansiyon, şeker olunca hepsinde bilgim var.
Acaba yakınlarımızdan birinin kanser olmadığından kaynaklı.
Aynen tabii.
Yok, yeterince bilgiye sahip değilim ama bütün kanser hastalarına şifalar diliyorum. Allah hiç kimseyi o hastalığa rast getirmesin, yakalanmasın kimse. Allah herkese şifa versin.
Maalesef sahip değiliz.
Olduğumu sanmıyorum. Aslında sürü psikoloji olabilir. Hani belki yakınımda olmadığı için sahip olmayabilirim.
Maalesef tamamen değiliz, evet.
Değiliz. Yani çok araştırmadığımız için yani başa gelmeden insan bilmiyor.
O derece kendin yaşamayınca o derece araştıramıyorsunuz. Araştırmıyorsunuz da bir de hastalık olayı olunca daha bir farklı bakış açısı oluyor. Ama kendiniz yaşayınca tabii en ince detayına kadar araştırıyorsunuz.
Vallahi çok fazla bilgiye sahip değiliz. Ya araştırmıyoruz, üzerinde durmuyoruz. Ama halbuki her gün yakalanabilir pozisyonumuz var ama fazla araştırma içerisine girmiyoruz açıkçası. Olmayacakmış gibi yaşıyoruz ama üzerinde durmamız gerekiyor bence.
Sağlıklı beslenmeliyiz, spor yapmalıyız, işte yediklerimize içtiklerimize dikkat etmeliyiz. Neler yapmamamız gerekirse de böyle ketçaptır, mayonezdir tarzı şeylerden uzak durmalıyız, sigara içmemeliyiz. Yani gibi gibi bunun gibi çok etkenleri var. Onlar özellikle çok kanser yapıcı maddeler olduğu için onlardan uzak durmalıyız.
Başta yediğimize içtiğimize dikkat etmeliyiz. İkinci olarak da kesinlikle stres etmemeliyiz. Yani bütün her şey stres.
Bütün paketli gıdalar hormonlu.
O cipsler bilmem neler, bütün millette yeme alışkanlığı düzeni yok artık. Bitmiş yani. Sabah, öğlen, akşam yemeği yok. Herkes ıvır zıvır yiyor.
Sık sık 6 ayda bir kontrole gitmemiz lazım ama kendimiz de ihmal ediyoruz maalesef böyle. Allah bütün hastalara şifa versin.
En önemli şey erken teşhis. Yani en önemli şey insanın bilgili olması bu konuda.
Korunmak için sağlığımıza
Sağlık, sigaradan birinci uzak olsun. İçki, sigara bunları kullanmaması lazım. Sağlıklı beslenmesi lazım. Spor yapması lazım. Bunların hepsini yapması, stresten tamamen uzak olması lazım. Yani bunların hepsini yapması ama bu ülkede biraz zor.
Yani korunmak için fast food gibi şeyleri çok tüketmememiz gerekiyor diye biliyorum.
Birinci olarak sigara içmemeliyiz. İkinci olarak alkoller içmemeliyiz. Üçüncü olarak işte nasıl diyeyim, spor yapmalıyız.
Doğal beslenmek lazım bizim bildiğimiz ama maalesef bu dönemde de doğal beslenemiyoruz yani.
Yani bence şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü ben mümkün olduğunca ekolojik besleniyordum. Ondan sonra mümkün olduğunca stresten şeyden uzak kalmaya çalışıyorum. Evet, buna rağmen. Onun için yani korunmanın yöntemi yok bence.
Ya onun için beslenme bunun için önemli diyorum ama yani bu dönemde de nasıl beslenirsek beslenelim yaşayacağımız süre içerisinde yakalanma riskimiz her daim olduğunu düşünüyorum açıkçası.